Kur'ân'da bilim var mıdır şeklindeki soruya şöyle cevap versek doğru olur. Kur'an-ı Kerim bir bilim kitabı değildir. Kur'an-ı Kerim'in indiriliş gayesini sanki bir takım bilimsel meseleleri ispat etmek için inmiş bir kitap olarak telakki etmek son derece yanlıştır. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'de bir takım bilimsel meselelere, bilimsel sonuçlara, bulgulara, keşiflere, icatlara işaret olduğu bir gerçektir, bir hakikattir. Böyle ayetler vardır. Fakat buradan hareketle Kur'an'ı bir bilimsel kitap gibi okumak, bilim kitabı gibi okumak veya öyle olması gerektiğini savunmak, meseleyi bu çerçevede ele almak son derece yanlıştır. Zira Kur'an-ı Kerim insanlığa dünyevi ve uhrevi bir takım sıkıntılardan kurtarmaları ve özellikle ebedi dünyalarını imar etmeleri, ebedi saadeti yakalayabilmeleri için inzal edilmiş olan bir kitaptır. Estaizu billah, inna enzelnahu Kur'anen arabiyyen leallekum ta'kilun buyuruyor Cenab-ı Hak. Siz akledesiniz diye. Buradaki akıldan murat da özellikle aklı maadı kullanarak ebedi ahiretinizi kurtararak başınıza ebediyen gelebilecek olan tehlikelerden korunasınız diye indirdik buyuruyor. Onun için Kur'an-ı Kerim'in maksudun bih diyebileceğimiz indiriliş gayesi bu iken Kur'an'ı sanki bilimsel bir kitap gibi okumak veya bilimsel meselelerle alakalı Kur'an bir şeyler beyan etmesi gerekiyor, etmediği için eksikmiş gibi telakki etmek, Kur'an'ın indiriliş gayesini ıskalamaktan kaynaklanıyor. Dolayısıyla bu Kur'an'a çarpık bir bakışla bakmanın sonucudur. Öyleyse Kur'an-ı Kerim'in elbette bilime, Allah Teala'yı bulmak, onun mevcudiyetine bir takım alametler bulmak maksadıyla kudretini keşfedip, kudretini öğrenip de kulluğumuzu hakiki anlamda ifa edebilmek maksadıyla yapılan bilime karşı elbette bakışı müsbettir. Böyle bir takım ayet-i kerimeler vardır. Ancak bizim kabul edemeyeceğimiz şey Kur'an-ı Kerim'in bir bilimsel kitap olarak telakki edilmesidir. Bu iki meselenin arası mutlaka tefrik edilmesi gerekir.